Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki linklerden sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Mı?
Shit money.
Flick dersi no 1.
You may pick garage guys.
Nice.
I can't.
Pushing C.
We should punish him. I'm picking now.
<laughs> Ne vurdum oğlum? O neydi amına koyayım?
Öldü, gel gel gel.
He's left close still.
Çıkamıyorlardı. Şimdi ne oldu? Ben ateş edemiyorum. Oho. Vay be. En son şu kadroyu, bak şu üçlüyü en son FPL'de görmüştüm. Bak. Şu üçlüyü pik ekranında en son FPL'de görmüştüm. Aga be. Aga be.
Channel switched. Microphone muted.
Aga be. O FPL üstü FPL'de. Ay.
Last player standing.
Long City. Oğlum bu flickler ne benim peki?
Got the spike.
Taretimi kırdı abi.
Benim bu flickleri ne yapacağız abi? One short.
Last player standing.
One short.
Yes, he has camera for retake.
30 seconds left.
One's planting.
One dead.
One of them down.
Spike planted.
Last side, last
One enemy remaining.
Last side, yeah.
He's
Nice.
3 long.
B ya oyun direkt.
Oğlumun çocuğu.
Bir bitmediniz amına.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Can al can al.
Burada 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 burada. Acı acı acı. Sana geldi.
Mermin yok, mermin yok.
Yeter.
Aa yani iki mermi yeter, anladın, yakaladın.
Tabanca.
Abi ben artık
Oğlum bu
Ne pandılı böyle.
Ben artık konuşmuyorum ya.
Son sayı.
Yani hani beyler bir şans, iki şans, üç şans, dört şans yani ben artık konuşmuyorum.
Kıvanç abi, o kadar modunu bana da paylaş.
Hani
Jiritz'i görecek mi? Görmedi. Güzel bir flash orada. Jiritz bu arada arkasından geldi Deslayer'ın. Onu indirmeyi başardı. Side altındaki Ten Monray'i de indirdi. Jiritz'el de Sweet Dragon'u da indirip round'u kazanıyor.
Not checking onto Meadows' position just yet. Ardiis starts off with a headshot. Oh, and a second with one bullet. He's looking for more. Ardiis cleans them up. He makes it look easy. And G2 dominate on the first map. 13-5. How did he...
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan, eline sağlık.
Basit.
Hay YouTube.
Helal kanka.
Kanka ok geldi.
Biri gitti.
Flashlar da geldi kör. Attım körünü. Körler bu arada hepsi neredeyse.
Arkamdaymış.
3.
Penta.
Bir düşman.
Penta, penta, penta. Penta lütfen. Ne olur kesme, dur.
İşin ucunda 25.
Ya hayır, hayır.
Ya vurmasın da öldüm ya.
Başladı.
Güzel oldu o ulti.
Kalan son oyuncu.
Ultiyi kırmazlarsa çok... Ay.
Ah be, diğerini de açsaydım.
Aa, kaldı şeyin içinde, patladı.
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Oğlum çok iyiydi ya.
Of ya.
Oğlum çok...
Bak 3 olacak, 4 olacak.
Bir düşman kaldı.
Kanka. Side'da kaldım ben. Bir de şeyde herhalde.
Biri ya.
Aldım siteni. Aldım siteni.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal. Wall side. Bu kadar abi. Abi bu kadar.
Of rezillik.
Bravo.
Son 30 saniye.
Duydum kanka.
Bir düşman kaldı.
Sende bela.
Koşmam lazım. Hayva. Bu göstermeyecek.
Son 10 saniye.
Direkt koş. Sağına atla kur direkt.
Oğlum sen nesin?
Of.
Kanka o adam beni A short'tan vurmuştu, şu an nerede?
Aha vurdun Ese'yi.
Çok iyi.
Helal sana bu oğlum be.
Helal be.
One window, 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 window.
I'm full blind on them.
Thanks.
Close side.
Side, side,
Dead side. One more, one more left side.
Right, right, right. One more. Backside one.
Behind the side.
Düşman kaldı.
Nice girl.
A player last.
Görüş, görüş.
He's got
Yeah, push him, push him, push him, push him. Nice.
Yo ben şey.
Take out city, take out city.
Var abi orada bir tane.
Mid mi?
Çekilin yolumdan.
Ulti?
AP vardı orada. Bomba bizde.
O neydi lan?
Tek yedim diyorsun ha.
Helal abi.
Bak tek yedim. Vuramadım, vuramadım. Bıçak kaçırdım da girelim. Can lazım.
Ay amına koyayım ikinci radyant.
Ne oynadım lan? Ananı avradım.
Ananı sikerim ya.
Bıraksana lan.
Tamam bela.
İyi adam işte. ESL turnuvasından yoksunuz. Aktif olarak evet. Hayır, turnuva bitti ama ESL Türkiye'ye katılmak istemiyoruz.
Ben her şeyi alabilirim.
Niye katılmak istemiyoruz?
Ben
Avrupa'da devam etmek istiyoruz. Türk turnuvalarında şu an devam etmek istemiyoruz. Hani bir tık seviye üste çıktığımız için aşağı indirmek istemiyoruz yani, anladın mı? Daha Avrupa'da devam etmek istiyoruz.
Avrupa'da mı devam etmeyi istiyorsun?
<laughs> Vaktimizi Avrupa'ya ayırmak istiyoruz abi. <laughs> Öyle ama gerçekten yani. İzmir'e falan gitmekle uğraşmak da istemiyoruz açıkçası. O da var yani. Korona morona. Kalk İzmir'e git falan.
İzmir.
Ne yapacağım? Şimdi kalkacağım buradan İzmir'e turnuvaya gideceğim.
Ne işin var oğlum İzmir'de ya?
Avrupa bizim işimiz.
Bizim işimiz, severiz.
Avrupa bizi kıskanıyor.
Ama orada da para var. Her şey para mı kardeşim? Heh, Her şey para, evet.
Evet.
<laughs> Her şey para. Donate atın, sub ol.
AP öldü, oynayacağım mı? Bir tane daha var. Bir tane daha öldü, bir tane daha var. Tamam tamam. AP aldı, öldü. Tamam, nerede bilmiyorum.
Hareket eden her şeyi vurur abi.
C'ye gel direkt long'dan. Double door olabilir.
Süper bir şey bu abi.
Backside falan
Double door'a smoke atıyorum.
İlk saniye daha baksanıza kutuya.
CT'de hala.
Nice, helal Mini.
Eyvallah kanka.
Saldıranlar
Sabahtan beri şöyle oynamam gerekiyorken ne yapıyorum belli değil ama.
Ayakta kalan son oyuncu. Çekilin yolumdan. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal lan.
İki gardiyan almışım amına koyayım.
10 seconds left. One enemy remaining.
Helal be. Çok iyi. Çok iyi oynadı.
Söndü.
Saldıracaklar Rain.
Piklemiyor lan, niye piklemiyor?
Aldılar bombayı, mid'e doğru geçiyor.
Burada burada.
One enemy remaining.
China.
Orada, o da orada.
Bravo.
Sinirli el.